Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CupHead beşinci bölüme en son neydi baba?
Doğru, beşinci bölüm.
Hayır. beşinci bölüme baştan sona işte bu şarkıyı bulduk bakalım.
Baştan sona.
CupHead oynamaya devam edelim. Evet arkadaşlar, önceki bölümden demiştik ki babam bugün bir tane boss deneyecek.
Getir onu ben oynayayım ver.
<laughs> Baba dur dur dur. Bekle. X'e bas başla. Ha, hadi bakayım baba. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şu an babam oynuyor bakın.
Bir dakika, konsantre olamadım, bir saniye.
Bakın. Babam oynuyor şu anda. Babam oynuyor şu anda. Baba hadi. Küçük hayaletler var. Dönen hayaletler de gelecek baba. Etrafına dönecekler vazonun etrafında. Baba. Aa, bu baba bu bile senin için bir tane boss. <laughs> Evet, ben babam konuşmuyorsa ben spiker oluyorum burada. Değil mi baba?
Öf, neden böyle oluyor?
Aylardır oynamadığını. Aylardır oynamadığın için <laughs> olabilir mi? Evet, aylardır oynamamam, aylardır oynamayan babamın perileme şeyi. Ah, hayır, hayır baba.
Ya sinir oldum ya. Evet, gördüğünüz gibi o da sinir oldu.
<laughs> Ben bile babamın bitirememesine sinir oldum şu anda. Sinir. Baba, baba, baba. Baba. <laughs> Baba. Azıcık iyi mi oyna sen de? Ha?
Acaba videoyu silsek mi?
<laughs> Yok. Acaba videoyu silsek mi? Hiç de silmeyeceğiz babacığım. Aha, vazonun etrafında dönenler de var baba. Üçün, üçüncü versiyona geçtim. Üçüncü phase'e. Aa, ben de sana var ya. Oo, üç, aynı anda üç Peri. Aynı anda değil. Üç peri. Combo. Üç peri combo. Diyeyim bari. Hmm, hmm. Baba bak burada yanarsam çok kötü olur. Diyecektim ki yanacaktım. Bak burada yanarsam çok kötü olur baba. Baba. Bilerek yapmıyorsun değil mi?
<laughs> Vallahi yok ya. Ya o dönenleri nasıl yapacağız?
Perileyeceksin baba.
E niye perilenmiyor?
Baba şu an hayaletleri periliyorsun ya. Bak daha demin combo yaptım. Babam şu anda çok gıcık oldu.
Ya al gel şunu al babacım ya. Sinir oldum ya.
<laughs> Tamam baba. Ve ben kumandayı aldım. Hem de babamın elinden. Sıra bende. Aha orada. Aha orada. Nerede? Aha orada. Orada lan. Heh. Aha orada.
E bana ikili geldi, sana tekli geliyor.
Aha. Aha orada. Aha düşman. Kaybol düşman, al sana bombe. Al sana bombe, al sana bombe, al sana bombe, al sana bom bombe.
Vay be, ben de o sonuncuyu vursaymışım Victor oluyormuşum değil mi babacım?
Evet.
Evet arkadaşlar, bir video nasıl on dakikaya çıkarılır gördünüz.
<laughs> Babam oynayarak.
<laughs>
on dakika oldu mu bu arada video?
Olmadı ama olmak üzere.
<laughs> Bir video bir anda nasıl on dakikaya çıkarılır, çıkarılır? Konuşalım. Sen, sen de, sen der misin baba?
Bir video nasıl on dakikaya çıkartılır hep beraber gördük.
Babam oynayarak.